Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, bugün farklı bir video ile karşınıza geldim. Bugün günlerden çarşamba ve benim çarşamba pazarım vardı. Bu tarz pazar alışverişlerini aslında ben de çok seviyorum ama çalıştığım için yaklaşık bir 3 senedir falan pazar yüzü görmüyorum ben arkadaşlar. Benim evimin burada çarşamba günleri kuruluyor pazar. Bütün günde işim marketlerle olduğu için eve ne lazımsa günlük alıyordum, geliyordum, alıyordum, geliyordum. O yüzden pazarla bir işim olmuyordu. Çok özlemişim pazara gitmeyi. Hatta geçen gün evi temizlerken pazar arabamızın da bayağı bir yıprandığını görmüştüm. Eşime at dedim bunu. Aniden birden işi bırakınca arabasız da kaldım. Kızım, arkadaşı, bir de ben toplucana gidip hemen bir pazar alışverişi yaptık geldik. Şimdi onları sizle paylaşmak istiyorum ama öncelikle şu poşette hemen şöyle bir çileğim var. Çileğimi hemen şu kaba boşaltacağım ki çünkü hem sıcak hem de elinizdeki torbalardan çilekler hafiften böyle bir erimeye başlamış. O yüzden dolayı hemen şunu alıyorum. Şöyle çileğimizi göstereyim arkadaşlar. Şöyle lavabonun içine koyayım. Orada o yıkanacak. Daha sonrasında benim yıllardır zeytin aldığım arkadaşlar oradaydı. Onları görünce dayanamadım. Kızım şöyle bir şu ekşi zeytinleri seviyor. Ona şöyle bir az zeytin aldım. Kendime kırma yeşil zeytin aldım. Bir de kızım siyah zeytin olarak bunu beğendi. Bir de bu zeytini aldım. Hemen şunu da şöyle atalım. Sonrasında ben pazardan pek peynir almam ama başı çok kalabalıktı. Adam da tadına baktırdı. Tadı hoşuma gidince de şöyle bir kalıp beyaz peynir aldım arkadaşlar. Hemen onun yanında da kızımın sevdiği köy peyniri. Tatsız tuzsuz ama benim kızım bunu çok fazla seviyor. Dayanamadı. Havuç almıştım. Havucu da yıkamadan yedi yani, orada dayanamadı. Hemen bakıyorum peynir kabıma. Evet, peynir kabım burada ama içinde şu anda az bir şey peynir var. Bunları ben şöyle koyayım. Daha sonrasında videodan sonra hemen yerleştireyim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Evet, hemen geldim. Sonrasında bu arada çileğin kilosu 100 liraydı. Başka ne geçirdim ben? Zeytinleri hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani şu kızımın şu 160'tı sanıyorum. Şu benim zeytinim 170'ti. Şu da yanlışım yoksa 200 liraydı kilosu. Yani muhtemelen o şekildeydi. O fiyat aralığında yani, bilginiz olsun. Şöyle 3-6 tane limon almışım. Buna da kaç para verdim? 80'di kilosu. Vallahi bilmiyorum. 6 tane. Kilosu 80 liraydı. Onu hatırlıyorum ama. Hemen şöyle onu buraya koyalım. Hemen Yarım kilosu 20 liraydı. Ben şöyle dolmalık biberlerde küçük küçük dolmalık biberleri seviyorum arkadaşlar. Şöyle yarım kilosu 20 liraydı. 25 liralık aldım ben. Şöyle bir torba yeşil biberimiz var. Hemen şöyle tekrar süzgülerimden birini alayım. Meyveleri torbada tutmayı sevmiyorum. Şöyle kızım erik istiyordu. Ona da şöyle bir erik aldım. 150 liraydı kilosu. 100 liralık bir erik aldım kendisine. Onu da şu tarafa alıyorum. Şöyle poşetlerimi de şuraya atıyorum. Evet. 6 kilo 100'dü. 3 kilo 50 liraydı. Şöyle bir patates aldım arkadaşlar. 3 kilo patates aldım. Şöyle indireyim onu buraya yere. Evet. Arkasından pazara girdiğimizde, daha girerken pazara biz biraz da geç kaldık tabii. Evde iş güç bir şeyler yapacağız derken biraz da geç kaldık. O yüzden dolayı pazara girerken şöyle bir tane marula adam 10 lira dedi. Pardon dedi. Marul 10 lira dedi. Şöyle hatta bir tanesini çıkarayım. 2 tane aldım çünkü. Benim eşim salatayı çok sevdiği için şöyle çıkarayım. Tanesini 10 lira dedi. Yani 10 liraya su alamıyoruz arkadaşlar. Görünce daha pazarın ilk alışverişi şu görmüş olduğunuz marul oldu. Bir tanesi bu. Hemen bir tanesi de şurada. 2 tane 10'ar liradan marul aldım. Pazarın girişindeydi bunlar hemen. İlk alışverişimiz bu şekilde oldu. Hemen geçiyorum. Sonrasında kilosu 15 liraydı. Kuru soğan aldım arkadaşlar. O da 2 kilo aldım. Şöyle. Şu an bir hesap yapmadım daha kaç para harcadığımıza dair ama videonun sonunda oturup hesaplayacağım ben de. Hemen şöyle domateslerimizi kabımıza boşaltalım. Domatesi de 25'ten aldım arkadaşlar. Hemen şöyle boşaltalım. Çok güzel kokuyor ama. Hani köy domatesi belli, mis gibi kokuyor. Hemen şöyle sanıyorum 1 kilo falan gelmiştir. Şöyle bir domates aldık. Onu da geçtim. Pazarda arkadaşlar patlıcanlar kolum kadar. Ben de hani uzun patlıcanda musakka deriz biz ya da oturtma derler. Ben onu uzun patlıcanda onu yapmak için alıyorum. Ama ben karnıyarık yapacaksam şöyle küçük patlıcanlar seviyorum. Pazarda inanır mısınız en son çıkışta artık şöyle bir patlıcan bulabildim. Hemen şöyle bulduğum kadarını aldım. Dedim ki ne gelirse ver adama. Kaç para verdim ben? 35 lira mı verdim? Ya 35 ya 25, tam olarak hatırlamıyorum ama dediğim gibi hani şöyle şu boylarda yok yani, patlıcanların hepsi hormonlu bu kadar. Kalınlıkları da iki kolum kadar neredeyse. Yani. Evet, bu da patlıcanımızdı. Onu da şöyle alalım. Başka ne almışım? Evet, bir de arkadaşlar şöyle 25 liraya şöyle Şey olarak değildi. İpli olarak değildi. Kilosu 50 liraydı. Şöyle kilosu mu 50 liraydı? Yarım kilosu mu 50 liraydı? Bilmiyorum. Ben 25 liralık aldım, onu biliyorum. Şöyle hemen bir de taze soğanımız var. Onu da şöyle koydum. Sonra da kızım çok tarator istedi bu ara benden. Bir türlü havuç denk getirip alamamıştım. Pazarda da görünce dedim annem alayım mı? Al anne dedi. İşte havucun da ince bir tane seçtim ona ki şey yapsın diye, yesin diye, yemek istedi. Şöyle bir de yarım kilo havuç aldım arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Salatalıklar çok hoşuma gitti. Salatalığın kilosu da şöyle, ben çok kalın olmayan şöyle ince uzun salatalıkları seviyorum. Bunları da 15 liradan aldım. Ama burada 25 liralık var sanıyorum. 25 liralık yaptı çocuk. Sonrasında hemen dolmalık biber de aldığım için hemen bir tane nane, bir, iki tane maydanoz. Bu maydanozlar neden bu kadar ufalmış ben onu anlamadım. Yani çok ufak maydanozlar. 2 maydanoz, bir nane, bir roka, bir tane de dereotu aldım arkadaşlar. Bunlara da 25 lira verdim yeşilliklere. Şimdi onları kurutmak için şuraya koyalım. Tezgahımızın üstünden alalım. Şöyle yeşilliklerimizi de şunun içine koyalım. Evet. Bakıyorum başka söylemediğim, anlatmadığım bir şey almış mıyım arkadaşlar? Evet, paketlerimizin hepsi bu şekilde. Evet, <laughs> videoyu kapattıktan sonra oturup tek tek hesaplayacağım bunları arkadaşlar. Kaç para harcamışım. İnanın ki bilmiyorum. Sadece peynirleri biliyorum. 300 küsür lira kredi kartından geçtim onu. O yüzden dolayı onu kredi kartımın hesap ekstresinden bakabilirim. Tam ne kadar tuttuğunu bilmiyorum çünkü. Hani pazardan aldığım için de üzerlerinde yani şey yok. Hani marketlerde barkod takıyorlar ya, onlardan yok. O yüzden dolayı da kaç gram geldi, ne kadardı hiçbir bilgim yok. Uzun zamandan beri ilk defa pazara gittim. Çok güzeldi. Özlemişim. Yani ben 5 yıl bitti, 6 yıldır bu evde oturuyorum. Buranın pazarını çok seviyordum. Ama eski evim, kirada oturduğum evim buraya çok yakın değil. Yani arabayla gidip gelmeniz gerekiyor. Ve ben çarşamba günleri, o çalışmadığım dönemlerde çarşamba günleri arabaya atlıyordum. Sırf bu pazara geliyordum. Bir de bu arabayı burada park etme derdiyle uğraşıyordum. Bu evi buraya aldığımızda ay bir sevindim, bir sevindim. Ay dedim arabayı park etme derdi yok. Bir tane pazar arabası alacağım. Her gün pazara gideceğim. Her çarşamba pazara gideceğim falan. Ondan sonra işe tekrar iş hayatına geri döndüm bilmem ne derken ben pazar hayatını unuttum arkadaşlar. Dediğim gibi bana çok güzel bir enerji verdi. Çok iyi geldi şu pazar. Evet, şimdi ben bunların hepsini bir güzel yerleştireyim.
Daha sonrasında da çok geç kalmadan bugün bu videoyu sizlerle paylaşayım. Dediğim gibi bugün günlerden 21 Mayıs Çarşamba, pazardan geldik. Evet, bunları yerleştireyim. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da videoyu editleyerek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı... Ay yanlış oldu. Yoruldum galiba ben. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda fiyatlarla ilgili ya da aldığım ürünlerle ilgili olarak da ufak da olsa bir yorum, bir emoji dahi olsa bir yorum bırakırsanız ben de o videoyu izlediğinizi bileyim. Dediğim gibi bizim pazarda fiyatlar bu şekildeydi ama biz gittiğimizde pazara saat 4.30 civarıydı. Oh, yoruldum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.